Evet, ilk video yetmedi, yine zamanım yetmedi, tüh. Ee, bu Pınar Deniz seni seçtim Pikachu, e, haftanın talihli sanatçısı, bu e, zekalı olmaya çalışan saplantılı şizofren Dermott'un e, sanatçı seçimi bu hafta e, Pınar'a vurduğu e, şey piyango. E, ona cevap vereceğiz şimdi. Çok aptalca bir senaryo yazmış e, Dermott yine. <laughs> Pınar'a bir tane pasta yaptırmışlar. Bu e, konuşarak öğrendi. Anayım ben ana diyen bir tane Boğaziçi'li ürün müdürü vardı. <laughs> Bu konuşarak öğren sözde ahi patron beni beğenmeyip gidip de benim muadilim aynı. O kadar benziyoruz ki memleketlerimiz bile aynı, üniversitelerimiz bile aynı. Hani senden çok var diye şarkı atıyor burada durup durup YouTube hacker'ı. Bana senden çok var demeye getiriyor. Ondan sonra kızcağız girdi işe, üç ay sonra kreş için o da dayanamadı çıktı. Yani bunun yanında akıllı adamı bağlasan durmuyor. <laughs> Adamın diploma ve zekalı alerjisi var. Ne yapacaksın? Yani şirketin profili maksimum iki yıllık mezunu ya da lise mezunu tayfalardan oluşuyor. Ne yapsın? Bir tane Boğaziçi'li gelince, ODTÜ'lü gelince ağır geliyor insanlara. <laughs> Diploma kompleksine giriyorlar Müjde Alo. Etkisinden çıkamıyorlar. Travma yaşıyorlar ayol. Boğaziçi'li travması yaşıyorlar. Etkisinden çıkamıyorlar Yusuf Dikeç. <laughs> Habertürk. Ay etkisinden çıkamıyorlar. İki tane diplomalı gördüler mi? Maksimum üç ay dayanıyor. He, anayım ben ana diyordu. Kadıncağız kreşe bırakıyormuş çoluk çocuğunu. He, bu doktor moktor tayfası var. Onlardan e, herhalde bu Kalybe A I'ya doktor çetesi, tıp çetesinin eline düştüm ya ben bu. Bu Alevi doktorundan tut da bilmem e, savcı tokatçısı doktoruna, bunların bir şebekeleri var. Her yerde şebekeleri var canım. Yani benle uğraşan tayfalar maşallah. Bir de ne? E, YouTube hacker'ına şey yazdırıyor. O diyor devletin diyor tek gücü diyor. Kendini devlet sanıyor. Bazen minik Allahçık zannediyor. Tanrı zannediyor. Ta- tesadüf tasarlıyor böyle. Yaratıcı dramalar tesadüfleri tasarlıyor. Atamalar yapıyor falan böyle. Gidiyor hakimleri benim e, gideceğim şeye atattırıyor. E, adliyeye atattırıyor. Bir sürü adliye senaryoları, adliye tiyatroları, hastane tiyatroları, masajcı muhakkik tiyatroları. En son bu kırmızı ayakkabılı Kalybe A I doktorumuzla Seda Bakan'a değindik en son. Şimdi Pınar Deniz bebişi olacakmış bu yavrunun.
Bir de onun e, o Pınar Deniz de bana bir tane bir gazeteci kızımız vardı, konuşarak öğrendi. Onu anımsatıyor. O da böyle uzun boylucaydı. Yani Mardinli, Mardin Spor. <laughs> Bu Gülben'den, Seren'den sonra ne o? Arıcı Ajda Pekkan'dan sonra talihli sanatçımız Pınar Deniz. E, güzellik işte hanımefendisi, güzellik abidesi. Yani Anadolu güzeli. Yerli ve milli mi artık, demli mi artık, neyse. Hangi lobiye çalışıyorsa yine almış Burgerci Kemal'in lobisi büyük ihtimal. Ya da e, Bahçeli'nin lobisi. <laughs> O ikisinden biri kuvvetli ihtimal. <clears throat> Ak lobi de olabilir. Ya, ya hepsi olabilir yani. <laughs> Bir tane değiller. Dokuz koldan geldikleri için. <clears throat> Bu hamile kalmış. Ondan sonra da evleniyor. Yavrum yani koruma kazası mı yaşadın Pınar'cığım? Kıyamam sana ben. Yoksa taktik mi? Yani kazara mı oldu yoksa taktik mi? Bu bizim Şeyma mı çalıştırıyor seni? Ne yapıyor? O da önce çocuk yapıyor sonra masaya oturuyor. Nasıl oldu bu iş böyle? <laughs> Pastan da yalnız çok kötü gözüküyor. İlkokul dörde giden beşe giden resim yeteneği fazla iyi olmayan çocukların resimlerine benziyor böyle. <laughs> Biraz pasta konusunda burgerci amcan sana şey verseydi, tüyo verseydi. O iyi börek yapıyor. Pasta konusunda nasıl bilmiyoruz. Ha, pastacılar şey yapıyorlar yani, yetenekli olabiliyorlar. Börekçiler pastada da yetenekli olabiliyorlar. Hmm. Bu Güvenoğlu börek pasta vardı bir tane, konuşarak öğrenin hamburgerci teyzesinin müdavimi olduğu. Oradan konuşarak öğrenin şeyde yirmi sekiz işteki bütün savunmasını kelime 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 analiz etmiş bizim zekalı Dermott. Zekalı olmak için kendini parçalayan aptal Dermott. Pasta o kadar aptalca gözüküyor ki. <laughs> Yani burada gülüyorum. Ayrıyeten bir de videoyu çektikten sonra gülüyorum bu zekalı Dermott'un aptallıklarına. O kadar aptal gözüküyor ki o pasta. Yani anayım ben ana yazmış. Bir de burada anahtar, çilingirci anahtar, besmeleli çilingircileri var. Evime giriyor ayakkabısıyla. Bir de halı e, sübliminali kasıyor. Terbiyesiz. Hiç çeşme giyimin kaşar kabına dalan Kürdo teyzeden hiç hijyen şeyi almadın mı? Burada balkonda çöplük biriktiren e, Kürdo ablalardan hiç hijyen dersi almadın mı? Hem evime giriyorsun, bari ayakkabını çıkar gel. <laughs> Zaman yok diye herhalde el ayağına dolaşıyor. Adanalı polisin kankaları büyük ihtimal. Ya da bu Merve Özel dediği bu polisin çalışanının, dekolteli çalışanının şeyi e, kankaları ya da bu e, Vomcuk e, Mehmet'in bu halı kilim hırsızlayan, bu koridora e, kondom atan bir tane elemanı vardı. Uyuşturucu satıcısıydı. Ondan sonra işlem yaptılar, gitti. Bunların güvenlikçisiyle de alışverişleri vardı. Suç aleti alışverişi yapıyorlardı. Bıçak alışverişi yapıyorlardı aralarında. Büyük ihtimal o ekipten birisi giriyor evime de yani. Bu Sivaslı'nın alt katından atlayıp girmiyorlarsa evime. Ha, bu artık şeyi de uyku gazını da artık ben uyurken bile giriyorlar çünkü. Artık aşağıdan mı basıyorlar, yukarıdan mı basıyorlar? Yukarıda da var elemanları. O da Arap, Hamas Hizbullah şeyi elemanı. Ondan sonra yardım ediyor buna birileri. Bu tıbbi malzemelerde yardım ediyor. Artık Helix'in Felis'i mi bu kezzap e, yapmak topa, topu patlatmadan, havasını bile indirmeden topa kezzap e, etkisi yapacak e, sıvıyı enjekte etmek, gazı enjekte etmek epey bir kimya bilgisi gerektiriyor. Yani bunlar destek alıyorlar yani. Böyle üç yüz kişi falan yani bir Neli'ye kaç kişi gerek yenmeniz için? Kaçınızı toplayınca bir Neli yapıyor? <laughs> Pınarcık, <laughs> Pınarcık dikkat et. Bebeğin kaza mı, bira bebeği mi? Korunma kazası mı yaşadın canımın içi? Yoksa aşktan dayanamadın, nikahı bekleyemediniz. Aşktan yapalım çocuğu önce gitsin. Cool mu olmak istediniz? Hollywood starlarına mı özendiniz? Kırmızı halılara basınca Hollywood starlarına mı özendiniz? Ne yaptınız? Şeyma mı taktik verdi size? Milli gelinimiz. Bu Helix'in Felis'inin de bir tane Şeyma'sı var orada çakma. Nere şubesi bilmiyoruz. A- şey Ataşehir şubesi. Şeyma'nın Ataşehir şubesi var. Helix Arge. TÜBİTAK destekli. <laughs> Haça Pelin. Pelin otu. TÜBİTAK bunları desteklemezse girişimci olamıyorlar. Varank. Sen biz deli miyiz? Deliyiz diye mi biz şey olamadık? Girişimci olamadık. Arkamızda konuşarak öğren gibi bize sanki Feytullah abi himmeti veren oldu da biz de girişimci olamadık. Vah vah vah. Aklımız yoktu bizim Varank dayı. <laughs> Ha, aklımız olmadığından beş sene sonra aynı sınava girdik. Türkçeyi fullledik. İlkokul Türkçesi öğretmeni Türkçemle. Ha, felsefeyi fullledik. Biyolojiyi fullledik. Aklımız yoktu. M I T'ye gidemedik. Zekalı Canan Dağ deviren.
Ay. <laughs> Bu e, alerjisi var adamların. Canan Dağdeviren'i çıkarmışlar hırslarından. <laughs> Zekalı Dermott. Ay. <laughs> O kadar aptalsın ki zekalı olmaya çalışan Dermott. O kadar iticisin ki. <laughs> Hmm. Yani bira bebeği ise eğer Pınar Deniz bebişin bira bebeği ise çocuğun rakıcı olma ihtimali çok yüksek. Söyleyeyim onu. Yani şaş kaza bira içtim, sarhoşken oldu falan deyip de hele hele bir de Erzurum cağ kebabı yediysen Allah! Zaten e, geçen kebap günü mü yapmışsın, ne yapmışsın, özel yemek, aile yemeği falan böyle yapıyorlar. <laughs> Hepsi kebapçı. Geçen <laughs> Dem Partililer de vegan bir şey bir şeysi yapıyor. Adamlar <laughs> hardcore kebapçı veganız pozu kesiyor. Ondan sonra kadına şiddet had safhada Kürtler arasında. Gidiyorlar kadın hakları deyip mora boyanıyorlar falan. Böyle tezatlıklar ülkesi. Türkiye'nin Kürdoları da tezatlıklar ülkesi. Türkoları da tezatlık ülkesi. <laughs> İşte Jesus'a gelin de sizi birazcık şey dengenizi sağlayalım böyle sizin Jesus'la. Gelin Jesus'a dengenizi sağlayalım. <laughs> Bu Helix'in Felis'i sana kit de versin. Pınar Deniz ablası. Evet, kitle bakarsın testlerine. Sana kit satsın. <laughs> Bu Kalybe A I'da bir su arıtıcı şeyi var, kazası var. İzmir depreminden sonra bu artık e, İzmir üvey evlat mı yoksa elitist C H P'lilerin başkanlığı mı bu kadar bilmiyoruz. Deprem oluyor. Bana bir arıtıcıdan, bozuk arıtıcıdan su veriyor. Dindar bir subay, subay emeklisi. Artık bilerek mi veriyor, bilmeyerek mi veriyor? Yine bu şizofren zekalı Dermott'un tasarladığı bu Demet Akalın, rahmetli Burhan Kuzu tesadüflerinden biri mi? Bilmiyoruz. Bunun verdiği sudan ben helikopter bakterisi kapıyorum. Helikobakter de ben ona helikopter bakterisi diyorum halk dilinde. Ha, e, tıp çetesinin diliyle konuşmuyorum. Kendi halk diliyle espritüel olmaya çalışıyorum. İnce espri yapıyorum. Harem müdürü gibi. Onlara özeniyorum. <laughs> Çekemiyorum, kıskanıyorum. Şortları özellikle çok ağrıma gidiyor.
Bunlar e, bana e, helikopter bakterisi olacağım şekilde bir su veriyorlar. Komşu yardımı diyerek. Daha is, is, İSKİ mi ne onların İzmir'in su e, şebekesinin kısaltması ne? İZSU mu ne? Ha, e, daha suyumu açmıyorlar. Ben de temizlik yapacağım. Eve girdim vesaire. Gidiyorum su alıyorum geliyorum falan. Derken e, komşu yardımı yapmış oldu bana. Teyze bir geldi bir kurcaladı böyle bir ağzımı aradı. Ondan sonra bir kendi kendilerine bir operasyon organizasyon yaptılar. Tencere tova topladılar. Su getirdi bana. Arıtıcımız diyor. Arıtıcıdan doldurdum getirdim diyor. Ben de inanıyorum yani Türk milleti öyle şey değildir. Nereden bileyim ben daha önce deprem yaşamadım. Yani deprem yaşasam su sisteminde, su şebekesinde çatlak olup onun içine e, a, e, <laughs> lağım suyunun karışıp da içme suyunun bozuk arıtıcıdan bana verilmesini ben hesap edemem. Yani Allah bilir belki de musluktan doldurdu verdi. Yani Demet Akalın'ın karması bilemiyorsunuz. Hı, bu şeytanla annesinin münasebeti olan Dermott'un sağ solu belli olmuyor. Adam böyle yaşıyor. Yani adamlar grubu bu tek akıl da değil yani bunların işi bu. Mesleği bu adamın yani. Neyse bu bana içirdi bu suyu, helikobakter oldum. Bu Helix Arge'nin e, lab- laboratuvarcısı, valizcisi gibi, anası gibi onun su içen bir anası var. Böyle car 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 yapıyor. <laughs> Ece Üner'e ondan sonra bu Oğuzhan Uğur dediği gene onun da arkasında asker yirmi sekiz Şubat bu artık e, Polat Alemdar Kot adlı e, sütü bozuk anası bozuğun artık asker şeyleri mi var neyse kumpasçıları mı var? Oradan oraya bana bir güzel asker kıyağı çektiler arıtmalı sudan car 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 yapıyor anca böyle. Gidiyor Ece Üner'e osuruklu video çekiyorlar. <laughs> Kaza olmuş kaza. Değil öyle değil. Devam ediyoruz. Evet Zekalı Dermott'un komedi şovuna devam ediyoruz. Evet sana da geleceğiz. Migros marketçisi. Geliyoruz. Bekle. Görüşürüz öbür videoda.